Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yakışıklı ünlü oyuncumuz Can Yaman ve güzeller güzeli sevgilisi İtalyan güzeli Diletta'nın güzel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Erkenci Kuş dizisiyle Demet Özdemir'le başrol oyunculuğunu paylaşan Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in e, güzel paylaşımları, güzel kareleri, sevgilileriyle olan güzel görüntülerini e, sizler için toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz ve bu türlü videoların devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımızı izlemede kalın.